Sevgili dostlar, tekrar merhabalar. Ege Denizi ve Akdeniz'in kesiştiği harika bir konuma sahip Türkiye'nin de en hoş, en huzurlu tatil beldelerinden Datça'dayız bugün. Bugün Datça'nın güzelliklerini e, güzel görüntüler eşliğinde küçük bilgilerle sizlerle paylaşmak istiyoruz. Özellikle Datça'ya bir tatil programı veya günübirlik olarak ziyaret etmek isteyenlerin işine yarayacak bir video olacağını düşünüyorum. Dostlar, biz Marmaris'ten hareket ettik. yetmiş kilometre sonra Datça'ya ulaştık. Harika virajlı bir yoldan ve sürpriz manzaralar eşliğinde. Dilerseniz görüntülere, videoya onu izleyerek başlayalım. Daha sonra Datça keşfine devam edelim. Sabah saat on itibariyle Marmaris'ten ayrıldık ve yönümüzü Datça'ya doğru çevirdik. Datça, Marmaris'in güneybatısında yer alıyor. Ben de bu videoda sizlere biraz Marmaris-Datça arasındaki o kıvrımlı ve virajlı yolu da göstermek istedim. Yol yaklaşık yetmiş kilometre sürüyor. Çam ormanlarının arasından geçen, şoförü diri tutan bir rota diyebiliriz. Yol boyunca zaman zaman deniz ağaçların arasından göz kırpacak. Bu yol size aynı zamanda yolda olmanın tadına varacağınız güzel manzaralar da sunuyor. İşte onlardan birisi. Hadi gelin bir bakalım. Dostlar, şimdi Marmaris Datça arası seyahat ederken şöyle küçük molalar verebileceğiniz harika manzaralar çıkıyor önünüze. Biraz zahmetli ama şöyle baktığınızda buna değiyor. Bakar mısınız? Harika bir koy karşımıza çıktı. Müthiş gerçekten. Güzel manzaralı yolun ardından Datça'ya ulaştık. Şu anda Datça'nın kendisine has Akdeniz ve Ege karışımı olan mimarisini keşfetmek üzere eski Datça'dayız.
Eski Datça'da adım attığınız her sokakta huzuru, sessizliği ve Datça'nın zarif güzelliklerini tam anlamıyla hissedebiliyorsunuz. Bu bölümde kafeler, küçük butik dükkanlar, pansiyonlar ve apart oteller gözümüze çarpıyor. Ayrıca bu güzel mimari evler, begonvillerle bezeli sokaklar, fotoğraf tutkunları için de harika bir yer. Dostlar, Datça keşfine devam ederken şöyle gölge ağaçların altında harika esintili bir yer bulduk. Küçük bir mola verdik. Mola verirken de şöyle Datça'nın e, yine önemli ürünlerinden, bademden yapılmış gazozunu şu anda tadıyoruz. Gerçekten çok güzel. Badem çünkü e, bu bölgenin e, özel yetiştirilen ürünlerinden birisi. Dünyaca da ünlü. Şöyle büyüklüğüyle, iriliğiyle. Önceleri kendiliğinden yetişmiş Datça'da badem, daha sonra ise e, yerel halkın geçim kaynaklarından birisi olmuş. Gelirseniz gazozu denemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel. Datça iki yüz otuz beş kilometrelik sahil şeridine sahip bir yarımada. Ege ve Akdeniz'in buluştuğu bu noktada irili ufaklı tam elli iki koy bulunuyor. yedi mavi bayraklı plaja sahip bu ilçenin denizi o kadar temiz ki adeta doğal bir akvaryumu andırıyor. Neredeyse her yerden rahatlıkla denize girilebilir. Kuzeyden esen rüzgarlar sayesinde nem çok az, serinletici ve ferahlatıcı bir havası var. Datça yaz aylarında sizi çok fazla bunaltmayacak bir tatil beldesi.
Dostlar şimdi görüntülerde siz de fark etmişsinizdir. E, Datça sokakları oldukça boş görünüyor. Bugün pazar günü, Hazir, Haziran ayının e, son haftasındayız. E, sezonun açılmış olması lazım. Normalde bir önceki geldiğime göre kıyaslıyorum. Gayet kalabalıktı. E, artık fiyat politikalarından mı yoksa başka bir sebebim var bilmiyorum bunu. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum açıkçası bu konuyu. Datça merkeze sadece on dakikalık yürüme mesafesinde yer alan Taşlık plajındayız. Burası ilçenin en bilinen plajlarından birisi. Taşlık plajında hem halkın ücretsiz olarak denize girebileceği alanlar bulunuyor, hem de ücretli işletmelere ait plaj bölümleri yer alıyor. Plajın hemen arka kısmında yürüyüş yolu, kafe ve restoranlar da mevcut. Datça merkezde konaklayanlar için ulaşımı kolay, denize girmek için pratik ve keyifli bir nokta burası. Yine şimdi Taşlık plajının arka kısmında yer alan Ilıca Gölü'ne geldik. Burası da çok değerli bir yer Datça için. E, mineralli bir su. İsterseniz gelin birazcık ondan bahsedelim.
Doğal bir oluşum olan Ilıca Gölü Datça'nın eşsiz doğal güzelliklerinden biri. Bu göl dağ eteklerinden gelen su kaynağıyla besleniyor ve denize sadece elli metre mesafede yer alıyor. Halk arasında Sodalı Göl ve Bizans Havuzu olarak da bilinen bu yer, şifalı olduğuna inanılan suyuyla ünlü. Gölün suyu mineralli ve kükürtlü yapısıyla cilde iyi geldiği ve rahatlatıcı bir etkisi olduğuna inanılıyor. Suyun gölden denizle buluştuğu noktada ise küçük bir şelalecik oluşuyor. Bu da göle ayrı bir güzellik katıyor. Plajın tam arkasında bulunan ağaçlık bir alan var. Park alanı. Ee, burada dilerseniz kamp sandalyeleriyle, kamp masalarıyla e, kurarak vakit geçirebileceğiniz bir alan. Piknik yapabilirsiniz burada. Kolay gelsin. Denemek istiyoruz ya. Badem. Badem. En meşhur değil mi siz? Evet.
Datça'ya geldik. Datça badem dondurmasını deneyeceğiz şimdi. Ben iki top alayım hemen.
Kornet'ten abi kaptan.
Sana bırakıyorum, fark etmez ya. Sen kapta mı istiyorsun? Kornet.
Sos ister misin abi?
Sos mu? Ne sosu? Çikolata mı?
Çikolata sosu bir de yapsın abi.
Yer fıstığı olabilir. Beğendin mi? Evet. Dondurmayı aldık. Bademli dondurma. Gerçekten çok hoş. Serinletti sıcakta. Gerçi çok sıcak değil ama harika bir esinti var. Dondurma da iyi geldi. Bademli dondurma bir denemiş olduk. Lezzetli. Buranın zaten yöresel bir ürünü badem. Geldiğiniz zaman e, bademli gazozu, bademli dondurmayı tercih, e, ne derler?
Tercih. Tercih.
Tatmayı unutmayın. Dostlar şimdi Datça'da yerel ürünler satan bir dükkana girdik. Orayı sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakalım, badem ağırlıklı çam balları.
Bunlar kavrulmuş bademlerimiz çiğ.
Neye karar verdin?
Şey aldım, iki kutu kura, Kavala kurabiyesi.
Şekersiz lokum çeşitlerimiz var. Karadut ve mandalinalı.
Şöyle şekersiz badem ezmesi diyor.
Mesela şu karadutlu, hepsi badem gibi. Efendim?
Lokum ezme ne diyor lokum?
Lokum e, şekersizdir. Mandalinalısı var. Bal kabaklısı, ballı badem ezmesi şekersiz olan.
Bu da meşhur bademi.
Bu sade şeker.
Datça'nın.
Ballarımız var. Karakovan.
Şunlar da sabun mu?
Evet.
Ya saç dökülmesine ne önerirsiniz?
Pıhtım öneririm.
Acayip dökülmeye başladı ya. Şu mu?
Hı hı.
Tamam, ben de bundan.
O saç dökülme.
Ne kadar bu?
doksan.
İki tane alayım ben bundan.
Sonra saf zeytinyağı sabunu öneririm.
Bir ondan bir ondan mı alayım?
Ama dökülme karşıtı o.
Ha, dökün. Bu mu?
Bu da her şeye kullanılır. Saf.
Saf zeytinyağı.
Hı hı.
Hmm. Bir tane de ondan mı alsak ya?
O da dökülmeyle birlikte yeniyor patates. Ee, Poyraz balımız güzeldir. Çam, kekik tavsiye ederim. Bunlar da özel karışımlar. Tam ballar
Ki bunları ayrı ayrı mı istiyorsunuz?
Ee, şöyle yapacağız.
Sabunları.
Diyor şöyle yapacağız. Şunla şunu bir poşet, şunla şunu bir poşet. Sabunla bunun için atabilirsiniz.
Tamam.
Bir de ballar olacak.
Tamam.
Badem ezmesi, almond paste.
Bala iki tane ayrı poşet. Böyle bez çantanız falan var mı? Hediyelik olacak.
Evet dostlar, güzel ve keyifli bir Datça gezisinin sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir bölüm olmuştur. Ee, efendim buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım tekrar bir başka içerikte görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.